Şimdi Monster Notebook aldık. Onun kutu açılımı yapacağız size. Önce kutuyu açıyoruz. Şöyle açalım. Burada bir çanta var. Sırt çantası. Markası Monster. Güzel. Fena değil çanta. İçine bakarsak böyle şurası notebook koyacak bir bölmesi var. İçi var. Sonra bir ayrı şurada bir bölme var. Güzel bir notebook sırt çantasına benziyor. Şuraları sökmek gerekiyor tabii. Gelelim asıl notebook'umuza. Monster notebook'umuz. Modeli Monster Abra A5 ve 6.1 modeli bu. Bunu opsiyonel olarak alıyorsunuz zaten, internet sitesinde seçiyorsunuz. İşlemcisi i7 çekirdekli. 1 GB, 8 GB DDR3 1600 MHz RAM'i var. 240 GB SSD'si var. 2 GB ekran kartı. Başka da 15.6 LED IPS ekranı. İşletim sistemi de yok. Şu anda sildi. Bunu şey yapacağız. Şimdi kutu açılımına bakıyoruz. Burada garanti belgesi, şartnamesi. Burada bakın bu kısımda şu kenarındaki şeyi açıyoruz. Burada adaptörünü göstereyim. Ucu şu şekilde. Başka adaptörün kablosu bu şekilde. Şimdi notebook'un üst kısmını. Şurada bir CD'si var. Driver CD'si zannedersem. Ve kullanım kılavuzu. Ve asıl notebook'umuzu burada üst tarafında bir jelatini var. Çizilmelere karşı. Arka tarafı girişleri. Sol tarafında kart okuyucu, USB 0 Ethernet. Tarafında ise USB VGA ses girişleri. Altında kilidi var.
Şöyle çekelim. Ve ilk açıyoruz. Burada bir koruma şeyi var. Şurada bir şey var. Şimdi bir altına bakalım. Merak ettim. Model Abra A5 V6. Şurada kaydırma şeyleri var. Kauçukları var. Arkası bütün. Açmak için komplesini açmak gerekiyor. Şurayı açtık. Açma düğmesi. Şurada hoparlörleri var. Klavyesi güzel. Fena değil. Açma tuşuna basalım. Açma tuşunda ışık yanıyor. Evet. Insert Reboot Device. İşletim sistemi olmadığı için şu anda şey yazıyor ekranımızda. Genel itibariyle güzel bir notebook olduğunu düşünüyoruz. Bakalım.